Merve Boluğur'a kim yüz milyon lira teklif etti? Hande Erçel Kızılsaç ile ilgili soruları neden yanıtsız bıraktı? İşte ünlülerden en çarpıcı haberler.
Gündüzleri ayrı, geceleri ayrı bir olay. İşte gündüzünden gecesine İstanbul'dan ünlü manzaraları. Cadde turuyla başlıyoruz. Cansu Tosun sevimli köpeğiyle Nişantaşı'nda. Yeni yıl için güzel dilekleri var.
Yeni yıl için e, herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu, e, en önemlisi sağlıklı yıllar diliyorum yani. İnşallah çok güzel bir yılımız olur hep beraber.
Yeni yılda yeni projelerde izleyebilecek miyiz Cansu Tosun'u?
Valla var aslında birkaç bir şey. Ee, inşallah olur. Ee, olduğunda da sizinle paylaşmayı çok isterim. Ben de çok e, heyecanla bekliyorum.
Alina Boz ve Umut Evirgen çifti cadde turunda takılıyor kameralarımıza. Düğün sonrası rahatsızlanmıştı güzel oyuncu. İyileşmiş artık.
Bir soracağım, en son sorduk, konuşamadık.
<laughs>
Ayaküstü rahatsızdınız, şimdi geçti galiba. Çok geçmiş olsun diye tekrardan.
Geçtik.
Teşekkür ederiz. Evet, iyileştik. Çok sağ ol.
iki bin yirmi üç yılının özellikle sonu çok güzel geçmiş onlar için.
Güzel, güzel.
Alina Hanım, sizin için güzel bir seneydi.
Güzel bir seneydi, aynen.
Sonuç, sonu çok güzeldi. Ö- özel.
Evet evet güzel geçti.
Aynen öyle. Dünya için çok güzel olmasa da bizim için çok güzel bir seneydi.
Düğün sonrası yapamadıkları balayını Ocak ayında yapacaklar anlaşılan.
Peki planlar var mı yılbaşında?
Tatil var mı? Bir plan var mı? İstanbul.
O şimdilik yok, bakalım.
Umut Bey'den bir şey gelir mi acaba? <laughs> Gelir.
Gelir mi?
Gelir.
Rota gelir mi acaba?
Gelir gelir yani bir oca, Ocak'ta var tatil planlarımız, bakalım.
Geziyoruz zaten hep ya.
Çünkü şöyle bir durum var. Ee, biz sizi görüyoruz. Ertesi gün bakıyoruz ki yurt dışındasınız. Yani
İşte biz de çok e, gerilla takılıyoruz orada. Çok önden planlamıyoruz, o yüzden bir şey diyemiyorum. Şimdi gideriz derim, gitmeyiz ama gideriz herhalde büyük ihtimal.
Gideriz ya, gideriz.
Alina Boz, eşi Umut Evirgen'in yönettiği Annesinin Kuzusu filmini çok beğenmiş.
Çok güzel bir film oldu. Ben bayılarak izliyorum tekrar tekrar.
Peki bir gün eşinin yönettiği bir filmde yer almak ister mi?
Ben çok isterim, ikna edersem neden olmasın ya.
başrolde. O zaman böyle bir şey var galiba.
Ee, henüz yok evet ama yani olabilir, neden olmasın.
Henüz yazılmış bir şey yok tabii yani.
Merve Boluğur'la beraberiz. Yeni yıl için umutları yüksek.
Arkadaşlarımla buluştuk. Beraber şimdi kahve içmeye gideceğiz. İşte yeni yıl geliyor biliyorsunuz. Yeni umutlar, yeni heyecanlar.
Dubai'den yüz milyonluk bir teklif almış.
Dubai'ye işim var. yüz milyonluk teklif aldık. Dubai'ye gidiyoruz Büşra Hanım'la. Evet, yüz milyonluk teklif aldım. Valla çok güzel bir teklif. Orada kırmızı halıda yürüyeceğim. Çok güzel olacak. Ee, çok mutluyum o yüzden. Orada e, bol bol işlerim var. Katar'da, Dubai'de. Bol bol oralar ile ilgili çalışmalarımız olacak.
Merve Boluğur'u iki bin yirmi dört yılında Türkiye'de çok göremeyeceğiz anlaşılan.
Biz Katar'dayız ya, Dubai'deyiz daha çok. Vallahi öyle görünüyor, öyle görünüyor.
Teşekkür ederim.
Ayşegül Yıldız'ı alışveriş turunda görüntülüyoruz. Babası İbrahim Tatlıses'e olan benzerliğiyle dikkat çeken Elif Ada büyüdükçe annesine benzemeye başlamış.
De babasına benziyor.
Yok, küçükken daha çok benziyordu da şimdi bana daha da dönmeye başladı, iyi oldu.
Elif Ada'nın sesi ise merak konusu.
Vallahi şahane bir sesi var.
Söylemeyi seviyor mu?
Ee, gerçekten böyle zenci gırtlağı. Armut dibine düşüyor işte, çok uzağa düşmüyor. Bütün çocukları babasına benzemiş.
Ayşegül Yıldız eski eşi İbrahim Tatlıses'le kızları Elif Ada için sık sık bir araya geliyormuş. Yıldız dostluklarının baki olduğunu söylüyor.
Siz beraber zaman geçirme şansınız oluyor mu hep beraber?
E, geçiriyoruz tabii, Elif Ada babasının yanına gittiğinde ben de gidiyorum. Biz zaten hep söylüyorum, İbrahim Bey'le dostuz. Bizim dostluğumuz da baki.
Yani bunu yapabilmek de becerebilmek de bu sektörde hakikaten e, büyük başarı ve
Ya değil aslında. Ee, insanlar birbirlerini uzun yıllar tanıdıktan, bir şeyler paylaştıktan sonra, hele ki ortak müşterek çocukları varsa aslında bunu yapabilmeleri daha kolay. Daha da kolay oluyor.
da şöyle derler ya, İbrahim Bey'le bu piyasa hani bu zamanda böyle hani yapabilmek, dost kalabilmek, arkadaş biraz.
Yok ya, İbrahim Bey öyle bir adam değil. İbrahim Bey aslında e, iyi niyetli, anlayışlı, yumuşak bir adam. Yani öyle hani arkadaş dost kalınmayacak bir insan değil. Anlayışlı yaklaşınca o da size anlayışlı yaklaşıyor. İşte anlayış dediğiniz şey iki tarafın birbirini hoş görmesi, eksiklerini e, tamamlamaya çalışması. Çocukta olunca bunlar daha kolay oluyor.
Mert Demir'i gecelerde görüntülüyoruz. Ünlü şarkıcı Ateşe Düştüm şarkısıyla zirveyi gördü.
Şarkınız e, çok iyi bir çıkış yakaladı.
Sağ olun.
Ateşe düştüm dediniz ama siz de ateşe düştünüz mü o şarkıyla? Hemen onu soralım.
Vallahi yani güzel bir şarkıydı. Aktı gitti. Bütün herkese de bir karşılık buldu.
Ateşe Düştüm şarkısındaki kadın vokalin kim olduğu merak konusuydu. Serenay Sarıkaya geçtiğimiz günlerde katıldığı davette şarkıda vokal yapanın kendisi olduğunu açıklayarak merakları gidermişti.
Şarkıyı soralım.
Evet, şarkıda vokal yapan benim, evet.
Seslendirdiniz, vokal yaptığınız söylendi.
Peki Mert Demir ve Serenay Sarıkaya ikilisi nasıl bir araya geldi?
Şarkı üzerine buluştuk. Güzel de böyle bir anı oldu bizim için açıkçası. Hani böyle kendi aramızda bir şeydi ama tabii ki hani saklayabilmek çok mümkün olmadı yani. Tatlıydı. Tatlı bir anı oldu yani. Zaten o da söylemiş.
Saklamayı, evet saklamayı istediniz mi?
Yok, saklamak değil zaten de hani öyle bir güzel bir anıydı bizim için.
Büşra Pekin İstanbul gecelerinde takılıyor kameralarımıza. Başkan filminin ekibiyle yemeğe çıkmışlar. Peki sinema severleri nasıl bir film bekliyor acaba?
Vallahi çok eğlenceli, çok ko- komik bir film. Ee, belediye başkanlığı seçimi üzerine mevcut bir e, belediye başkanımız var. Diren Polatoğulları'nın oynadığı karakter. Ee, ay ezilmeyin. <laughs> Pardon, çok önemli. <laughs>
Yol verme, gel gel.
Ee, bir de Necip Memili'nin oynadığı karakter var. O da belediye başkanı adayımız. Ben de Necip Ben de
Daha şöyle geriye gelelim. Recep, Recep yoksa şey olur.
ben de sevgili e, Necip Memilli'nin karakterinin, e, Zeynel karakterinin eşi Sakine'yi oynuyorum. Çok tatlı, çok güzel, çok komik, çok eğlenceli bir karakter. E, sen bahsetmek ister misin biraz karakterinden?
Eli terli. <laughs> Terli elinde bir karakter.
Terbiye elinde bir karakter.
Yılbaşı planlarını soruyoruz.
Çünkü filmimiz iki Ocak'ta galası var. Ee, o yüzden e, böyle geçen yılda evde ben annemle geçirmiştim. Sakin. E, bu yıl başında ne olur bilmiyorum. Evde olmayı tercih ediyorum genelde. Ama ama e, arkadaşlarıma da gidebilirim. Bir anda dışarıda bir konsere de gidebilirim. Hiç belli olmaz. Eğer çıkarsam görüşürüz zaten.
Büşra Pekin'i uzun süredir yalnız görüntülüyoruz. Yakın zamanda kendisini biriyle görüntüleyebilecek miyiz acaba?
Akışa bırakıyorum ben ya. Olursa çok güzel olur, olur ama olmasa da olur. Yani işle aşk bir arada yürür bence. Ee, ama e, sırf aşık olmak için de aşık olunmaz, sırf çalışmak için de bir işe gidilmez. Bir sanatsal bir işin içerisinde bulunulmaz. Bakalım, göreceğiz.
Şey sorayım ya, güven problemi yaşadığınız zamanlar oluyor mu peki? Hani e, hayatınıza birisini almaya istediğiniz zamanlarda.
Ben güven duymadığım insanlarla zaten yakın arkadaşlık kurmuyorum. O yüzden böyle bir sorunum olacağını zannetmiyorum. Yani e, bir ilişkiye başlarken de önce arkadaş olacağımı düşünüyorum. E, bence yaşamam böyle bir sorun. Yaşatmasınlar onlar da bir sorun. <laughs>
Peki yakın arkadaşlarından biriyle ilişki yaşamayı düşünür mü?
Şu an öyle bir şey düşünmüyorum. Yani yakın arkadaşlarımı bir düşündüm de. <laughs>
Ünlü isimlerin akın ettiği davete çeviriyoruz kameralarımızı. Hadise tüm şıklığıyla giriş yapıyor mekana.
Hadise Hanım hoş geldiniz.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Hadise Hanım çok şıksınız. Nasılsınız? Biraz konuşalım mı?
Kolay gelsin.
Gökçe Bahadır geliyor. Eşi Emir Ersoy gecede sahne alacakmış.
Eşim de bu akşam burada sahne alıyor diye ekstra böyle bir koştura koştura açıkçası gelmek istedim. Bu gece burada olmak istedim.
Yalnız bırakmak istemediniz.
Evet, yalnız bırakmak istemedim. Ee, öyle bir aslında haldır güldür bir gece oldu.
Gökçe Bahadır bir albüm çıkaracağını söylemişti. Çalışmalar ne alemde acaba?
Ben gerçekten bilmiyorum onunla ilgili bir şey. Vallahi yani sen sordun diye ben sana ara ara böyle şeyler veriyorum, diyorlar veriyorum.
Evet.
Gerçekten bilmiyorum o konuyla ilgili ne olur. O da Emir'in ortaya attığı bir sürprizdi aslında. Benim aklımda öyle bir şey yoktu.
Evet. Evet.
O böyle bir anda içinden geldi ve söyledi. Orası ne olur bilmiyorum.
Son dönemlerde kadın oyuncuların şarkı performansları oldukça gündemde. Acaba güzel oyuncu bir meslektaşıyla ortak bir çalışma yapmayı düşünür mü?
Tabii ki niye yapmayalım? Tabii ki yaparız. Keyifle.
Keyifle. Peki efendim, fazla da üşütmeyelim sizi.
Gidiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Hande Doğan Demir geceye katılan isimlerden. iki bin yirmi üç yılı onun için nasıl geçti acaba?
Yani tabii ki zor bir sene geçirdik e, hep beraber ama e, işte hep birlikte de umarım daha güzel bir seneye gireceğiz diye umuyorum. Onun dışında kendi açımdan iyi bir yıl geçirdim.
İyisiyle mesela sizin için.
İyisi mi? Kendi açımdan mı?
İyisiyle evet, kendi açınızdan.
E, sağlığım yerinde, ailemin sağlığı yerinde, işler güçler yerinde. Yolunda her şey, keyfim yerinde diyebilirim.
Takılarının elbisesindeki detaylarla uyumu dikkatimizi çekiyor.
Yine.
Takılarınız bayağı güzel.
Güzel mi? Beğendiniz mi? Teşekkür ederim.
Güzel kombin olmuş.
<laughs> Sağ olun.
O zaman iyi yıllar hepinize.
Tamam.
Görüşmek üzere.
Serkan Çayoğlu da gecede. iki bin yirmi üç yılı güzel geçmiş onun için.
Güzel geçti, güzel geçti. Şimdi böyle hatırlamak lazım tabii bir sene içinde ne yaptık diye ama e, güzel bir yıl oldu. İnşallah iki bin yirmi dörtte hepimiz için çok güzel olacak. E, herkese sağlık, önce sağlık tabii ki. Çok başarılı, bereketli bir yıl diliyorum.
İnşallah diyelim. Hoş geldiniz tekrardan.
Teşekkür ederim.
Show T V'nin fenomen dizisi Ailenin oyuncusu Yusra Geyik de geceye katılan isimlerden. Aile dizisini soruyoruz.
Aileyi sormak istiyorum. Çok kısa son bölümlere doğru gidiyorsunuz galiba, finale doğru.
Evet ya.
Kötü bir e, hüzün oldu aslında seyirci de için, seyirci için de.
Ya aslında baştan beri otuz bölüm olduğu belliydi. Bizim bir bilgimiz vardı bu konuyla alakalı ama yine de otuz bölüm olması üzücü tabii. Birbirimize tam alıştığımız sırada çok da güzel gidiyordu bence. Çok da keyifli bir roldü. Son bölümlerde inanılmaz heyecanlı. O yüzden bitmesi birazcık üzüyor beni. Olsun, yeni projelere daha güzel bir şekilde hazırlanacağız, başlayacağız.
Çok teşekkürler. Hoş geldiniz tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Hoş bulduk efendim.
Sağ olun.
Taro Emirtekin kamerasıyla gelmiş geceye. Adeti yerine getiriyor ve gazetecilerin fotoğrafını çekiyor yine.
Her zaman olduğu gibi.
Bizim fotoğraflarımızı çekiyorsunuz.
Abi her zaman, hatta izninizle yine çekmek isterim şöyle.
Tabii ki de. Fotoğraf sizin hobiniz ama.
Ekibi.
Bu fotoğraflardan oluşan bir sergi açacağı söyleniyordu.
Bir sergi e, olacağı söyleniyordu.
Ee, tam
Bir açmayı düşünüyor musunuz fotoğraf sergisi?
ya aslında çok istiyorum. Ben çok seviyorum fotoğraf çekmeyi biliyorsunuz. Ama tabii ben şey hoşuma gidiyor. Siz beni çekerken ben de sizi geri çekiyorum. yirmi beş otuz tane kare oldu. Belki onlarla bir şey yaparız.
Taro Emirtekin'i hep dikkat çeken tarzı ve güneş gözlükleriyle görüntülüyoruz. Akşamları da gözlük takmasının özel bir sebebi var mı acaba?
Genelde hep gözlüklerle görüyoruz ama dizide bir tek göremiyoruz.
Evet. İsterseniz çıkarabilirim.
<laughs> Neden akşam da olsa gözlük e, kullanmayı tercih ediyorsunuz? Tarz meselesi mi diyelim ya da?
Bu ne güzel soru ya. Ben şöyle ya, evet görüntü olarak da seviyorum fakat e, dürüst olmak gerekirse ben biliyorsunuz utangaçım biraz.
Evet.
E, ve böyle bir perde olması benim beni daha konforlu hissettiriyor. Birazcık ondan doğruyu söylemek gerekirse.
Bakışlarımın nereye baktığımı kimsenin görmesini istemiyorum mu diyorsunuz?
Evet, şu an size bakarken Barış'a bakıyorum aslında. <laughs>
Yakışıklı oyuncunun botları da dikkat çeken cinsten.
Benim ayakkabıları biliyorsunuz dostlar. Evet. Bilmem, ben böyle formu manipüle etmeyi seviyorum ya, egzajeri şeylerle. Ee, o yüzden bilmem, ben böyle şeylerden keyif alıyorum. Çok da hani sağ olsun insanlar da çok hani bir şey demiyor ama ben ne bileyim konforlu.
Ayakkabı denince biliyorsunuz.
Tek başına ve kendine emek harcadığı bir dönemden geçiyormuş Taro Emirtekin.
Ben tek başıma olduğum bir dönemdeyim. Yalnız demiyorum. Ee, tek başımayım ve bundan keyif alıyorum. Kendime emek harcıyorum.
Alp Navruz geliyor. Sıla Türkoğlu ile olan ayrılığıyla ilgili ilk kez konuşuyor yakışıklı oyuncu.
Takipten çıktım.
Evet, o kadar.
Ne oldu araya? Kara kedi mi girdi? Neden böyle? Çok güzel giden bir birliktelik vardı çünkü.
Yok, hiç alakası yok. Ben böyle biliyorsunuz hani özel şeyleri çok konuşmayı da sevmiyorum. Teşekkürler.
Bitti mi?
Evet, bitti.
Görüşme yok tekrardan.
Yok, yok arkadaş.
Görüşme.
Kolay gelsin.
Edis de gecede üç ay İstanbul'da göremeyecekmişiz yakışıklı popçuyu.
Bu, bu son eventim, kaçıyorum sonra. Bu beni üç ay falan göremeyeceksiniz. Beni özleyin. Ben de sizi çok özleyeceğim.
Neden üç ay göremeyeceğiz?
Yokum. Ya gidiyorum Türkiye'den.
Nereye gidiyorsunuz? Bize mi küstünüz? Türkiye'ye mi küstünüz?
Hayır küsmedim, tatil yapacağım ya falan böyle şeyler söyleme, ayıptır yani.
Ya yazın anlarız ama kışın üç ay neden tatil yaparsınız?
E çünkü yazın çalışıyoruz ya.
Araba
<laughs> Sorunun güzelliği.
Mabel Matiz'in iki bin on dokuz yılında aldığı Altın Kelebek ödülünü bir internet sitesinde satışa çıkarması çok konuşulmuştu. Edis'in bu konu hakkındaki düşüncelerini merak ediyoruz.
O konuyla alakalı arkadaşımın üzüldüğü bir pozisyonda karşı taraftaymış gibi durmak beni çok üzdü. Onun dışında başka bir şey söylemeyeceğim. Ee, hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Demet Evgar da davete katılan isimlerden. Bir gün kızı Mavi ile kamera önüne geçmek ister mi acaba?
Yok zaten. Yani beni bilen benden öyle bir şey istemez bence. <laughs> Yani o çocuk onun kararını verebilecek yaşa gelmeden ona öyle bir şey ben şahsen yapmam.
Geçtiğimiz günlerde kızının oyun alanında yaptığı paylaşımlar çok konuşulmuştu.
Odasında böyle pozlar paylaştınız, bayağı konuşuldu.
Odası değildi, salonumuzun ortası orası.
Salon. Ben odası da Mavi'nin odası zannet, zannettim orayı.
<laughs> Salonumuz artık onları... Hayır, o salonumuzun orta yeri. <laughs>
Son dönemde ünlü isimler çocuklarına sosyal medyada hesap açıyor. Demet Evgar da kızı Mavi için bir sosyal medya hesabı açmayı düşünüyor mu?
Yani onun tanınmama hakkını ben elinden almak istemem. Sonrasında o yapacağı şeyle hayatta başka bir yere evriliyor. Onun Instagram hesaplarını aldım, saklıyorum. İstediği zaman kullanabilme yaşına, o akıl şeyine erdiğinde artık evet.
on sekizine gelince.
iki bin yirmi üç yılı onun için nasıl geçti acaba?
Özel hayatımda hayatımın en güzel günleri ee, ama Türkiye için de çok zorlu zamanlardı. Hep böyle ikisinin arasında gidip gelmeli. Bir de zaten e, yani işte doğum yapmak, lohusalık o iki yılda anca çıkıyorsun. Gerçekten bir bulutun içinden çıkıyorsun yani. Ee, her şeyiyle zaten kabul etmekten başka bir şey gelmiyor elimizden. Tabii ki hep daha iyisini, daha iyisine dua ederek gireceğimiz bir yıl olacak umarım.
Ve yeni imajıyla Hande Erçel çıkıyor mekandan. Soruları yanıtsız bırakıyor güzel oyuncu.
Diziyi soralım hemen. E, yayın tarihi bir anda Ocak tarihine ertelendi iki bin yirmi dörtte. Neden Hande Hanım? Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şükrü Özyıldız ve sevgilisi Sibil Çetinkaya çıkıyor geceden. Geçtiğimiz günlerde katıldığı bir programda kendisini ve sevgilisini ünlü şarkıcı Dua Lipa'ya benzettiklerini söylemişti.
Tabii ki daha spiritüel bir şekilde bunu söyledim. Bu başka bir şekilde yansıdı ama ee, olsun, dediklerimin hepsinde arkasındayım bir yandan. Öyle mi?
Bu arada söylediniz ama gerçekten de öyle. Fotoğraflar karşılaştırılınca da yan yana koyulunca da gerçekten de öyle. Şanslı adam adamım diyebiliyor musunuz bu konuda özellikle?
Ya ben böyle romantik ve intim şeyleri e, özelde bırakıyorum, beni biliyorsun.
Biliyorum.
E, ama yani evet, sana katılıyorum diyeyim ben sana.
Şükrü Özyıldız'a özel hayatıyla ilgili merak edilenleri soruyoruz.
İlişkiniz nasıl başladı? Çoğu detayı kimse de bilmez aslında.
Ne güzel işte, böyle kalması ne kadar güzel.
Ama Magazinde de bu kadar kalınması da normal mi sizce?
Yani zaten arkadaşlar siz güzel tespitler yapıyorsunuz, güzel analizleriniz var. Ee, biz de bunu elimizden geldiği kadar özel tutarak böyle hafif katmanlı güzel bir şeyler yaratalım istiyoruz.